Merhabalar arkadaşlar, benim adım Berke. Bugün sizlere telef kendi telefonumu kullan- kullanmayı göstereceğim. Yani kendi telefonumu tanıtacağım. Arkadaşlar, e, telefonum iPhone dört. Bakın burada böyle hatta şey var. Telefonum iPhone dört. Ben hemen açayım hatta telefonumu sizlere. Gördüğünüz gibi açtım. Arkadaşlar her zaman Turkcell'den gene mesaj. Arkadaşlar videoyu tanıtmak için oyunlarımı sildim bakın. Ee, burada görsel resimlerim var. Arkadaşlar bir de şunu bilen bilirdir, bilmeyenlere de açıklıyorum. Bakın şurada Safari diye şey, Safara, Safarai diye bir şey var. Bakın şurada pusula işareti gibi. Onu arkadaşlar birkaç kişi sorduysa sorsun. Yani merak ediyorsa da söylesinler arkadaşlar. O internet, internetiniz bittiyse, e, yani internetiniz yoksa ondan gelip şey yapabilirsiniz. Şunlar hava durumu, saat, video çekme, ayarlar. Bunlar var. App Store var. Aslında oyunlarım vardı arkadaşlar. Onları sırf video için sildim. Arkadaşlar şurada yan yeri metal. Ben eskiden iPhone altı Plus kullanıyordum. Baktım bir iPhone, iPhone dördü gördüm. Yani arkası cammış. Bu herhalde daha kaliteli diye. Ee, onu sattım. Kendime iPhone dört aldım. Hatta aslında param şu anda iPhone altı altıya yetiyor. Plus'ına yetmiyor ama iPhone altıya yetiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bir videomun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.